Herkese merhabalar. Bugün sizlere Varşova'daki market alışverişimi anlatacağım. Tabii ki de bütün tatların bizim <laughs> özellikle sebze meyvenin bizim kendi ülkemizdeki gibi olmadığını bir kez daha kendime ve size hatırlatmak istiyorum. Ama bu özellikle salata yapımında kullanılan işte maruldur, işte dereotu, semizotu gibi şeylerin tek içinde tek paketlenmesi, öyle sunulması ya da ayrı ayrı paketlenmesi benim çok hoşuma gitti. Onları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama havuç ve salatayı, salatalığı maalesef o kadar ben beğenemedim. Ama yine alıştım, yiyorum. <laughs> Yemeğe de devam edeceğim. Elmasıyla ünlü burası. Ama elması da maalesef bizim oranın gibi değil. Ama yine tabii ki de besin değerini almak için arkadaşlar alıyoruz, yiyoruz. Bezelyesini beğendim. Kullanabilirsiniz. Yemeklerinizi yapabilirsiniz. Ama ben burada da bezelyenin içine koyduğum domates sosunu beğenemedim. Orada bir eksiklik yaşadım. Bir sonrakine biber alıp hani belki tadı biraz daha değişir, güzel olur diye düşünüyorum. Biber sosunu deneyeceğim bir sonrakine. Ton balığını aldım. Sevdim. Siz de tüketebilirsiniz. Bütün ekmek çeşitlerinin hepsini çok ayrı beğendim. Hepsini deneyebilirsiniz. Ama en çok bunu kullandım. Kullanıyorum. İçine lif oranı yüksek olduğu için daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ekmek çeşitlerini dediğim gibi hepsini beğendim. Donut'ını beğenmedim ama kruvasanı da işte diyorum. Etleri daha deneyemedim maalesef ama tavuğu denedim. Parça parça satılanı göğüs kısmında parçasını denedim. İçine belki ben baharat koymadığım için eksiklik olabilir ama onu da normal alabilirsiniz. En çok bu işte pirinçtir, buğday şeklinde olanları böyle paket şeklinde ısıtıp tencereye koyup yememizi ben çok beğendim. Çünkü böylelikle besin değeri ölmüyor. Pierogi buranın çok ünlü. Onu da Lidl'dan aldım, denedim ama pek beğenmedim. Market şeyde gidip restoranda denemeyi düşünüyorum açıkçası. Onun dışında bunu evet arkadaşım önerdi. Güzel, hani yoğurtla beraber sabah kahvaltıda ya da sütle beraber yerim diye düşündüm. Kaşarını kesinlikle o kaşarı almanızı tüketiyorum. Yoğurtta da bir kremalı bir de bu Greek olanı var ya, kesinlikle bu Greek olanı almalısın. Bu tat bize daha yakın. Onun dışında tatlıları, çikolatalı arkadaşlar hepsini tüketebilirsiniz. <laughs> Hepsini çok beğendim. Bu Costa'nın ilk geldiğim gün içinde incir var. Yani idare eder ama çikolataları kesinlikle öneriyorum. İçkiler zaten arkadaşlar biliyorsunuz yurt dışında her zaman ucuz. Ama ben en çok bu karpuzluyu beğendim. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.